Arkadaşlar şimdi futbol maçı yapacağız. PES oynayacağız. Ekran daha küçük gözüküyor sizde sanırım. Biraz daha şöyle mi yapsam? Evet, şöyleyken sizde de güzel gözüküyor. Arkadaşlar televizyonu gösteriyorum çünkü kameram yok. Şimdi yanımda Berke abim var, onunla oynayacağız. Berke abi, Fenerbahçe, Beşiktaş mı yapalım yoksa ülkeler mi yapalım?
Hı. Beşiktaş. Bence Fenerbahçe Beşiktaş yapalım.
Peki geçen hafta da aynısını yapmıştık.
Hı.
Bence bu sefer ülkelerden yapalım.
Ülkeler yapmayalım.
Neden?
Bence tuttuğumuz takımlarla yapalım.
Tamam, bugün o zaman
Bugün derbi maçı olsun.
o El Clasico yapamayız.
Yapamayız.
Şimdi açalım. Bir dakika, ben televizyonun sesini bir kapatacağım.
Biraz kız.
Çünkü şarkı size geliyor. Şarkı olacak video. Şimdi şöyle gösteri maçı diyelim. Sesini de kıstı. Şimdi başladık. Lak. Şimdi diğer Avrupa diyeceksin. Belki abi. Oradan
Diğer Avrupa mı?
diğer Avrupa Ligi.
Bu. Aha Beşiktaş dedik çıktı be.
Bana da Fenerbahçe geldi. Şimdi oyun planından takımını ayarlayacak mısın?
Ya ayarlayalım hadi ben bir. İyi aslında çok da ayarlamaya gerek yok ya.
Evet arkadaşlar. Yani benim kanat yapmam lazım abi. Ben daha çok kanatlı oynuyorum.
Hmm.
Yani sağ açıklı oynuyorum daha doğrusu. Şimdi ben bunları açık yapayım. Ben şöyle seni yapıyorum. Arkadaşlar sağ açık. Sonra bir de sol açık yapacağım. Bu Souza'yı göbeğe alacağım. Arkadaşlar siz hangisini tutuyorsunuz? Şu anda ben Fenerbahçe'yim. Berke abim de Beşiktaş. Ben zaten Fenerbahçeliyim, o da Beşiktaşlı. Van Persie var abi bende.
Hmm.
O iyi oyuncu.
Yani.
Tamam. Abi formanı seçecek misin yoksa hemen gidelim.
Başla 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 başla.
Ve başlıyoruz maça. Arkadaşlar.
Maçtan keseceğiz mi abi? Yoksa kes.
Ne?
Bence biz videoyu hiç kesmeyelim.
Olur.
Sen <laughs> maçı yapsın. O zaman videomuz bir 20 dakikalık falan olacak.
Evet.
Şu anda annem de burada. Şu an videodayız anne. Arkadaşlar şimdi biz maçımıza başladık.
Hemen Çınar'ın buraya bakmamasını değerlendiriyorum.
Arkadaşlar şimdi pasımı verdim. Allah! Çıktı mı? Nasıl ya? Ucu ucuna. Evet, doğru oyun. Çünkü ilacımı içtim arkadaşlar. Allah. Şimdi top kimde? Sende abi. Allah. <laughs>
Oo. O ne ya? Bence de, bence de, bence de.
Verdi hocam. Bence direkt oyunu orada durdurması lazım. Sarıya yapıştır. Kime yapıştır? İsmail Köybaşı. Köye gitti abi adam.
Abi köye gitti ha.
O ay buradan girmez. Girmez ki abi, burası uzak. Az bastırın. Pas geldi şimdi bir daha pas. Bir daha pas. Bir daha verdim. Şöyle yaptım. Abi yoruldum ama gidemedim. Arkadaşlar yani başka hangi oyunları istiyorsanız onları yorumlara yazabilirsiniz. Ya ben şut çektim. Diye orta yapacaksın. Döndü, çekti, döndü, vurdu, vuramadı. Ah! Top kimden?
Sanırım korner.
Hayır, adam çıkartmaya çalıştığına göre out. Evet. Adam yoksa niye çıkartsın?
O ne ya?
<laughs> Adam dışarıda gidiyor. Aha! Top bende.
Bir de sende top. Allah Allah.
Avantaja saydı hocam. Hayır, öyle bir kafa mı var? Solda da o. Abi ben bundan sonra Göztepe alacağım. Sabri var, o yüzlük. Biliyor musun? Muhteşem bir gol geliyor. Kötü kaçtı. Arkadaşlar yani. <laughs>
Sıyırmış direği ya.
Biliyor musun abi, ben bir kere bunu da dışarı attım arkadaşlar ve golü saydı, biliyor musunuz?
Allah Allah.
Dışarı attım, arkadaşım da şaşırdı da. Aha, Berke abim de bana gol attı. Oo!
Oo.
Volkan Demirel ne çıktı? Adam şu anda bizim teknik direktörümüz.
Öyle mi?
Volkan Demirel.
Bilmiyordum.
Yardımcı sanırım, yardımcı teknik. Of.
Güzel kurtarmış.
2018 arkadaşlar. 2019'da FIFA var. Ay bak şöyle. Of, çok güzeldi ya. Geçse. Offside.
Nasıl offside ya?
Bir dakika. Ne oluyor ya?
Offside yok.
Ben ne yaptım ki sen?
Vurdun.
Nerede ya? Ben görmedim. <laughs> Evet. Ay nerede? Abi öyle kalecinin üstüne gider. Evet, şu an Fındık abime baskı yapıyor gol atamasın diye. Ve pas verdi.
Aa.
Hadi bir daha. Nereye atıyorsun? Verdim. Bir daha. Abi oraya nasıl verir ki o? Oradan nasıl o nasıl geçeceğini umut edebiliyorsun?
Offside mi?
Offside yok.
Oy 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 oy.
Ne? O kadar dar açıdan nasıl gol oldu? Hayır. Abi bence biz ilk yarıda maçı bitirelim.
Hı hı.
Çünkü uzun olmasın maç. Çünkü zaten şarjım da ondan az kalmış.
Hı hı.
Arkadaşlar ben bugün size demiştim, dışarıda da video çekeceğim ben bugün. Bahçede.
Çok Talisca atmış. Benim eski FIFA takımımda vardı.
Çok garip bir gol oldu ama ya.
Abi Griezmann var ya.
Hmm.
Ben onu tanımıyordum eskiden. Adam benim takımımda çıkmış. Şimdiki de benim en iyi takımımda oynuyor adam. Öyle aldım.
Hmm.
Griezmann iyi oyuncu olduğunu düşünmüyordum. Yani normal bir oyuncu, böyle kötü. Fenerbahçe'nin oyuncusu gibi sanıyordum, adam iyi çıktı. Verdik hemen şöyle. Kenara doğru şöyle. Şöyle. Uy.
Çalımlara çalımlara.
Niye koşmuyor bunlar? Gördün mü adam? Adam koşmadı. Ay bak çok temiz bir kayış gelecek ama hiçbir işe yaramayan bir kayış. Ve gol. Lens. Göz lensleri bozulmuş abi.
Aynen. Lenslerini takmamış.
Direğin yanından geçmiş. Ben üzüldüm abi.
Ben balkona çıkarım, herkes arasın. Ne
Hayır ya, plase vuracaktım. Gördün mü? Oha, çok iyi geliyoruz.
Offside, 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 offside.
Aa! Hayır, geçse çok güzel olacaktı.
Beni takip ediyor ya.
Önceden olsa çok saçma bir şey buluyordum da. Çok da değil.
Koş.
Gördün mü? Güzel geldik. Beşiktaş 1-0 önde şu an Fenerbahçe karşısında. Beşiktaş oyuncu Oğuzhan Özyakup ve Talisca'ya verdi. Talisca gidiyor. Ohoho, Talisca. Adamları çimlere gömüyor. Talisca muhteşem geldi. Talisca.
Talisca!
İkinci golünü atıyor Talisca. Talisca. Burada Talisca yoktu ya.